Samuray filmlerinde Shogun vesaire falan izliyoruz. Dairesel bir kesiş yapıyor, kılıcı yana alıyor ve gene öyle kalıyor.
Evet. Aynen öyle.
Ama şimdi bir savaş ortamında aslında düşündüğümüz zaman daha seri hareket etmek e, gerekir diye düşünüyorum.
Çok önemli bir nokta. Evet, doğru.
O kesişlerden sonra hani öyle mi kalması lazım sence, yoksa bir sonraki harekete ivme mi katmak lazım?
Evet. Bak, şöyle bir kesiş yapıyor. Şimdi bakın, kesiş yaptığı zaman elinizin duruş pozisyonu bu. Bu şu demektir. Yüksek bir hızla kesişi yaptığında kılıcın momenti, ki bu bir de çelik bir kılıç olduğu zaman düşünün, sizi geriye doğru sarsacak ve dengeniz bozulacak. Dolayısıyla bu harekette devamlılığı da etkiliyor. Yani denge bozulduğu için tekrardan bir dengeye girmek ve yeni pozisyon için aradaki hareketi kesmiş olduğunuz anlamına geliyor. Bizim silah kullanırken yaptığımız bir uygulama var. Ben size şimdi bunu önereceğim. Bakın harekete bakın. Yapmam gereken şey kesişi yaptıktan sonra bitiş noktasına gelince bileği çevirmek. Bileğe odaklanın lütfen. Şu. Ve istediğiniz hızda kılıcı kullanabilirsiniz. Vücut dengenizde bir bozulma olmayacaktır. Peki ne işimize yarayacak? Harekette devamlılıkla alakalı ilişkilenmemiştik. Dikkat edersiniz. Bakın. Bir, iki. Harekette de hiçbir kasılma olmadan akıcı bir şekilde ikinci harekete ve ikinci yöne ilerleyebiliyorsunuz.
Tekrar.
Bileğin çevrilmesi yumuşatmayı sağlayacaktır ve yumuşatmanın olduğu yerde geçişiniz daha kolay olacak.